Ceren hayır, bu iş böyle olmaz. Artık bu hayattan kurtulmamızın vakti geldi. Yaşadığımız şu eve bak. Şu eve bak yani, böyle olmaz. Her yerden su akıtıyor. Her yerde kaka var. Yeter. Çocuklarımın burada büyümesini istemiyorum. Bir yolunu bulup para kazanmalıyım. Düzgün bir eve gitmeliyiz artık. Orada yaşamalıyız.
Ay Kemal, doğru söylüyorsun gerçekten. Şu halimize bak, çocuklara mama bile alamıyoruz, bez bile alamıyoruz. O kakalar da bebeklerimizin kakası, yere yapıyorlar mecbur.
Aynen öyle. O yüzden gideceğim, bir iş bulmaya bakacağım. Hiç merak etme hayatım. Bu işi halledeceğim. Çocuklarımız düzgün büyüyecek.
Sana güveniyoruz Kemal.
Arkadaşlar, Kerem Komiser'in abisi Kemal'i sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Gideceğim ve Kerem'den bana iş ayarlamasını isteyeceğim. Sonuçta ben onun için çok fazla şey yaptım, çok fazla. Onun için hapiste yattım ben. Eğer ben olmasaydım Kerem'in beş kuruş parası olmazdı. Ailesi bile olmazdı. Bana yardımcı olacağını düşünüyorum. Sonuçta o benim kardeşim. He? Ne oluyor burada ya? Ne oluyor? Oradaki arabalar, motorlar, paralar da kimin? Yoksa bunların hepsi Kerem'in mi?
Fakir üzgünüm ama sana beş kuruş para bile veremem. Veremem yani, kusura bakma. Nazar etme ne olur, çalış senin de olur.
Kerem ya, artık şehrin en zengin insanısın. Ne olur ki biraz para versen, ne olur yani.
Harbiden Kerem ya, sen nasıl bu kadar zengin oldun? Şehrin en zengini bendim. Şimdi sensin. Nasıl olur bu?
Vallahi zengin, ben şansa inanmam. Başarının sırrı sıkı çalışmak. Çok çalıştım ve gördüğün üzere çok zengin oldum. Şu spor arabalara, lüks arabalara, motorlara, parama bak yani, ne kadar zenginim.
Of Kerem ya, alacağın olsun. O kadar param var ama senin yanında ben bile fakirim resmen.
Hadi Kerem ya, azıcık para veriver ya, bankaya borcumu kapatacağım.
Vallahi beni hiç ilgilendirmez fakir. Bankaya borç yaparken bana mı sordun ha? O parayı alıp benle mi harcadın? Bana ne?
Ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamadım. En iyisi gidip sorayım. Kerem selam, ne haber?
Oo Kemal canım abim, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Kerem ben iyi olmasına iyiyim de tüm bunlar ne oğlum? Bunların hepsi senin mi? He? Senin mi bunlar? Nasıl aldın bunları? Şuraya bak yani, burada bir sürü para var yani, milyonlar değerinde buradaki arabalar. He? Nereden bunlar? Senin mi bunlar?
E abi ayıp ediyorsun, tabii ki de benim. Baksana artık ben şehrin en zengin insanıyım. Çok fazla param var benim. Artık milyarderim. Benim tek hedefim artık Elon Musk.
Vay be Kerem, helal olsun kardeşim. Ben de seninle özel bir şey konuşacaktım. Gelsene bir konuşalım. Biraz özel de insan içinde konuşmak istemiyorum, utanıyorum.
Ya abi saçmalasa, saçmalamasana, bu fakirlerden mi utanacaksın ya? Gel işte konuşalım, söylesen. İstediğini söyleyebilirsin, utanmana gerek yok. Onlar kendileri utanmalı, pis fakirler.
Neden öyle diyorsun Kerem ya? Neden bizimle dalga geçiyorsun? Neden?
Harbiden Kerem ya, ayıp oluyor.
Olsun Kerem kardeşim, gel iki dakika dinle beni. Kulaktan kulağa konuşalım işte.
Abi uzatma, hadi ne söyleyeceksen söyle, daha işim var, daha çok para kazanmalıyım. Yabancı yok burada, merak etme, sıkıntı yaratanı paramla satın alırım.
Ee, şey peki madem anlatayım. Hani biliyorsun Kerem, Ceren'le evlendik, bebeklerimiz oldu ya bizim. Evimiz falan çok kötü durumda, hani çocuklara yemek bile alamıyorum. Şey bana bir iş bulabilir misin diyecektim. Biliyorsun çünkü çok zor durumdayız. Yoksa senden yardım istemezdim. Kendim halletmeye çalışırdım.
Ya abi sen ne anlatıyorsun ya, gel şuradan bir tane para al git işte, Allah Allah, bir de sana iş bulmakla mı uğraşacağım, Allah Allah.
Bak Kerem, beni sinir etme, ben senden sadaka istemedim. Dilenciye sadaka vermiyorsun oğlum sen. Çok basit bir şey istedim senden. Bana iş bulur musun dedim.
Abicim manyak mısın sen? Sana nasıl iş bulayım ben? Sana hapishaneden çıktın. Kimse sana iş falan vermez. Al işte şuradan bir tane paraya. Uğraştırma beni.
Bak Kerem, benim canımı sıkma, duydun mu beni? Benim canımı sıkma. O hapse ben senin yüzünden girdim. Şimdi de sana insan gibi soruyorum. Bana iş ayarlayabilir misin diyorum. Senden para istemiyorum. Ve ayrıca ben senin abinim. Benle terbiyeli konuş. Öyle beni parayla satın alamazsın.
Alamaz mıyım? Ben paramla var ya herkesi satın alırım. Herkesi. Ayrıca benim yerime hapse girmeseydin ne olacaktı? Birine diklenecektin, dövecektin, onu yine girecektin yani. Ne fark eder? İyi ki bir iyilik yaptın sen de. Hep yüzümüze vur, hep yüzümüze vur. Ulan Kerem, ona para veriyorsun. Bana niye vermiyorsun ya? Bana niye vermiyorsun?
Yani ba- bana da ver bari ya. Tamam zenginim de daha da zengin olayım.
Of ya sabır ya Rabbim ya. Defolun gidin hadi, uğraşamayacağım sizinle. Sabah sabah sinirlerimle oynadınız ya. Defolun gidin.
Bu iş burada kalmaz Kerem. Sana bunun hesabını soracağım. Bana dediklerinin hesabını soracağım sana.
Burada kalmazsa paket yap evine götür. Ne yapayım?
Şuna bak yüzsüz herif, ben onun yüzünden bu haldeyim, o benimle ne biçim konuşuyor. Ama yok, o Kerem görecek, ondan çok daha zengin olacağım. İntikamımı alacağım ondan. Ben ve Ceren çok zengin olacağız, onlar ise fakir olacak.
Zengin fakir siz burada mısınız hala ya? Göz zevkimi bozuyorsunuz. Hadi defolun gidin. Kış kış. Hadi hoş kuçu kuçular size hadi.
Ulan Kerem herife bak, zamanında bana beş lira için dilendiğin günleri unutmadım. Şimdi bana köpek çekiyor.
Aman abi boş ver, yapacak bir şey yok. Oh be, dünya varmış, pis fakirlerden kurtuldum.
Kemal hayatım ne yaptın, bulabildin mi iş? Artık bebeklerimize mama bez alabilecek miyiz? Yeni bir eve taşınabilecek miyiz?
Hayır Ceren, çok üzgünüm. Bir iş bulamadım. Üstüne Kerem bana ağza alınmayacak laflar etti. Bana çok kötü davrandı.
Ne, nasıl yani? Kerem ne alaka?
Kerem'den bana yardımcı olmasını istedim. Bana bir iş bulmasını istedim. Ama Kerem çok zengin olmuş. Bana para vermeyi teklif etti. Ben de kabul etmedim. Ben dilenci miyim sonuçta? Ben hakkımda para kazanmak istediğimi söyledim. Ama o bana kötü şeyler söyledi. Benle dalga geçti. Ezikledi beni.
Nasıl ya? Kerem nasıl o kadar zengin olmuş olabilir ki? Nasıl? Bir anda nasıl zengin oldu?
Vallahi hiçbir fikrim yok ama bulacağım. Ona bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Kimse ama kimse benimle böyle konuşamaz. Anladın mı? O Kerem kesin illegal bir şeyler yapıyor. Onu suçüstü yakalayacağım. Onu polislikten attıracağım. Parasını da ben alacağım.
Peki hayatım, peki öyle olsun ama Kerem çok iyi bir insandı. Neden böyle yaptı ki?
Neden olacak? Parayı bulunca değişmiş işte. Ama hiç merak etme. O paraların hepsi bizim olacak. Çocuklarımız çok güzel bir hayat sürecek. İşte Kerem'i buraya kadar takip ettim. Kesinlikle bir haltlar karıştırıyor. Yoksa neden şehrin dışına çıksın bu saatte? Bakalım nelerle uğraşıyormuş.
Nerede kaldınız size? Nerede kaldınız? Sabahtan beri sizi bekliyorum ya. Beni uğraştırıyorsunuz.
Patron geldik işte, paraları da getirdik. Bak hepsi burada, merak etme.
Oğlum sana ne lan? İster merak ederim, ister etmem. Ben sizin patronunuzum. Anlaşmayı unutmayın. Siz her gece banka soyacaksınız, dükkan soyacaksınız ama paranın yarısını bana vereceksiniz. Ben de karşılığında polis merkezine gittiğimde güvenlik kayıtlarını sileceğim. Sizin yakalanmamanızı sağlayacağım.
Biliyoruz patron, sıkıntı yok. Getirdik işte paraları. Bankayı soyduk. Yarın sen halledersin. Kamera kayıtlarını silersin.
Bundan sonra böyle sorumsuzluk istemiyorum. Vaktinde geleceksiniz. Duydunuz mu beni? Sorumsuzluk yapmayın. Ve dikkatli olmaya başlayın. Şehirdeki herkes benim nasıl zengin olduğumu merak ediyor. Sakın ama sakın yakalanmayın. Herkes beni polis sanıyor. Benim suçlu olduğumu bilmiyorlar. Sakın ama sakın yakalanmayın.
Aynen patron, eğer sen yakalanırsan çok kötü olur. İş patlar. Sen polis olmazsan kim silecek bankadaki güvenlik kayıtlarını? Direkt yakalanırız valla.
Güzel, aferin. Kafan çalışıyor. O zaman dikkatli olmaya bakın.
Vay Kerem vay, şuna bak, demek aslında sen bir hırsızsın ha, demek hırsızsın, polis değilsin. Şu telefonu çıkarayım, bunu video kaydını alayım da görsen. Bittin oğlum sen, senin işin bitti Kerem.
Neyse, paraları alıp güvenli depoya koymaya gidiyorum ben. Sakın beni takip etmeyin. Farklı yerlerden gidelim. Güzel, bütün paralarımı güvenli yerime koydum. Burada kimse beni yakalayamaz. Kimse paraları bulamaz. Şimdi burayı kapatıp kilitleyeyim. Güzel, artık evime gidebilirim.
Kerem canım benim, ne yapıyorsun sen orada ha, ne yapıyorsun?
Ha? Abi senin burada ne işin var? Ne işin var? Ne zamandan beri beni takip ediyorsun? Ne zamandan beri?
Yediğin altları öğrenecek kadar zaman takip ediyorum seni. Her şeyin farkındayım Kerem, her şeyin. Bittin oğlum sen, bittin. Bana o lafları söylemeyecektin.
Abi tamam, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Ne olur affet beni, kimseye söyleme, söz veriyorum. Buradaki bütün paraları vereceğim, yarısını yani. Hepsini değil de yarısı senin olacak.
Ne, yarısı mı? Oradan bakınca enayiye mi benziyorum ha Kerem? Tamam, yarısı kimseye söylememem için olsun o zaman. Ama paranın geri kalan yarısı da bana yaptığın yanlışın bedeli. Yani bütün parayı bana vereceksin.
Hadi bir oradan, abartma sen de ya, yarısını veririz dedik, hepsini istiyorsun. Beş kuruş para yok sana, hiçbir şeyi ispatlayamazsın, hiçbir şeyi.
Öyle mi dersin Kerem? O hırsızlarla her şeyi videoya çektim. Şimdi de ses kaydı alıyorum. Eğer bütün paranı bana vermezsen polislikten atılırsın ve ömür boyu hapiste Alırsın. Parana da her türlü el koyarlar ve benim olur. Kardeşin olduğum için benim olur.
Hayır olamaz. Tamam sen kazandın. Bütün param senin, bütün param. Yeter ki kimseye söyleme.
Güzel. Böyle adam olacaksın işte Kerem. Böyle adam olacaksın. Artık ben zenginim, sen fakirsin. Bana o lafları etmeyecektin oğlum. Etmeyecektin. Böyle bedelini ödersin işte. Ceren, nasıl ama yeni evimiz, beğendin mi? Arabalarımızı, motorlarımızı beğendin mi? Artık çok zenginiz. Bu şehrin en zengin insanları biziz artık. Bak, helikopterimiz bile var. O kadar zenginiz.
Kemal biliyordum, başaracağını biliyordum. Sayende bebeklerimiz çok güzel büyüyecek, yaşasın. Artık çok zenginiz, yaşasın.
Ne sandın canım? O Kerem'e de gününü gösterdim. <laughs>
Oh be, okul sonunda bitti ya, daha eve gideceğim. Belim de çok ağrıyor ya, nasıl yürüyeceğim bilmiyorum. Neyse bir yolunu bulurum herhalde. Aa, Rüzgar değil mi oradaki ya? Arabası da var. İnşallah beni evime bırakır ya, bir gidip sorayım.
Evet Elif, arabam son model, çok hızlı. Biliyorsun ki biz çok zenginiz, istediğimiz her şeyi alabiliyoruz.
Rüzgar ya süpermiş araban, gerçekten çok güzel gözüküyor.
Arda, senin burada ne işin var ya, ne yapıyorsun?
Rüzgar ya, senden bir şey isteyecektim, bana yardım edebilir misin?
Olur Arda, ederim, ne oldu ki?
Ya belim çok ağrıyor da eve gidemeyeceğim yürüyerek büyük ihtimal.
Arkadaşlar sizce fakir mi daha iyi bir baba yoksa zengin mi? Lütfen yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Sen de arabayla gelmişsin yani, diyorum ki beni bıraksan olur mu?
Olur tabii ki, niye bırakmayayım ki, olur hadi gel gidelim.
Ama Rüzgar hani beni gezdirecektin arabanla?
Ama Elif yani baksana çocuğun beli ağrıyormuş, eve nasıl gidecek ya, ona yardım etmeliyim, sonra gezeriz senle.
Nasıl ya Rüzgar, Arda için satacak mısın beni?
Elif ya belim gerçekten çok acıyor yani, yürüyemem ben eve kadar. Sonra gezersiniz, ne olacak ki?
Allah Allah Arda ya, taksi falan çağır öyle git yani. Rüzgar senin özel şoförün mü?
Elif ne alakası var ya, çocuğun yardıma ihtiyacı var baksana.
İyi de Elif benim taksiye verecek param yok ki.
Şuna bak ya, hem fakir hem de sakat. Yazık Arda, acıyorum sana.
Ya Elif ne yapayım, merdivenden düştüm yani ya, ne yapabilirim ki?
Bir de Rüzgar'a bak, hem zengin hem çok yakışıklı.
Neyse Rüzgar ya, gidiyor muyuz?
Rüzgar biz gezelim, alma bu Arda fakirin arabaya, kirletir. Hem eğer benle değil de Arda ile gezersen seninle bir daha konuşmam.
Üzgünüm Arda ama Elif bana küsecekmiş, seni sonra götürürüm ya, biz Elif'le gezelim şimdi.
Peki Rüzgar öyle olsun, bir kız için satıyorsun yani beni, sakat halimle böyle yapıyorsun. Tamam teşekkür ederim Rüzgar. Allah Rüzgar böyle bir durumda olsaydı ben asla böyle yapmazdım ya.
Hadi Rüzgar gidelim artık.
Of ya, Arda'ya da çok ayıp oldu, ben böyle bir durumda kalsam asla böyle davranmazdı.
Rüzgar hadi boş ver Arda'yı ya, o da fakir olmasaydı kendi arabası olsaydı.
Bilemedim Elif ya, içim hiç rahat değil, neyse hadi gidelim madem.
Yaşasın son model araba, hadi Bas gaza Rüzgar.
Of Arda'ya gerçekten çok ayıp oldu ya.
Oğlum hoş geldin. Günün nasıl geçti? Sorma babacım ya, iğrenç bir gündü bugün. Ne oldu oğlum? Canın bir şeye mi sıkıldı? Ya bugün okulda merdivenlerden düştüm, belim çok ağrıyor. Bir de bütün yolu yürümek zorunda kaldım Elif yüzünden.
Oğlum Elif ne alaka?
Ya Rüzgar beni ne güzel arabayla getirecek de Elif yok küserim müserim Arda'yı alırsan dedi, getirmedi. Boş ver oğlum, takma kafana, gelmişsin işte, gelmişsin. Aynen babacım, geldim bir şekilde var ya, açlıktan ölüyorum anne ya, yemekte ne var ya, çok açım.
Oğlum bugün yemek yiyemeyeceğiz.
Ne? Ne demek yemek yiyemeyeceğiz? Oğlum hiç paramız kalmadı.
Evet oğlum hiç paramız yok, o yüzden yemek alamadık.
Ya iyi tamam da bir iki gün yemek alınmaz, üçüncü gün alınır ya, siz üç haftadır yemek almıyorsunuz. Vallahi karnım o kadar aç ki sokaktaki kedi köpek mamalarını yiyorum ya.
Oğlum saçmalama, kedi köpek maması yenir mi hiç?
Ne yapayım anne söyle, ne yapayım, açlıktan ölüyorum artık ya, çok açım, şu karın gürültüme bakar. Oğlum deme böyle, çok üzülüyorum. Ya babacım kusura bakma ama ben de çok üzülüyorum, kaç gündür yemek yiyemiyorum ya.
Merak etme oğlum, bir yolunu bulacağız.
Nasıl bir babayım ben, nasıl bir babayım, daha çocuğuma yemek alamıyorum. Çok kötü bir babayım, çok kötü. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ben iyi bir baba mıyım yoksa kötü mü?
Ya Rüzgar niye bu kadar yavaş kullanıyorsun ya? Son model araban, çok hızlı araban var, hala çok yavaş kullanıyorsun.
Elif iyi de fazla hız yapmak iyi bir şey değil, çok tehlikeli, bilmiyor musun?
Arda bile senden hızlı gitmiştir eve, şuna bak ya, çok yavaşsın, biraz hızlı ol.
Elif öyle demesene ya, Allah Allah, kullanıyorum işte, ne güzel gidiyoruz ya, Allah Allah.
Rüzgar hızlanmazsan küserim.
Bunu sen istedin Elif, al bakalım, nasıl, iyi mi? Kimse benden hızlı araba kullanamaz. Aa!
Rüzgar ne yapıyorsun?
Elif iyi misin, sana bir şey olmadı değil mi?
Of Rüzgar ya, ne yaptın sen, ne yaptın?
Ya sana demiştim işte ya, yavaş gidelim diye.
Senin yüzünden tırnaklarım kırıldı.
Başka bir şey yok ama değil mi?
Daha ne olsun be, tırnaklarım kırıldı, daha ne olsun? Keşke Arda ile yürüseydim de bunlar başıma gelmeseydi. Gidiyorum ben ya, salak Rüzgar.
Allah Allah ya, her yerim çok kötü oldu, şuna bak ya, arabaya bak, ben bunu babama nasıl açıklayacağım ya, ne yapacağım ben?
Oğlum Rüzgar ne oldu sana böyle, bu suratının hali ne?
Lan Rüzgar bu hal ne lan, hem kavga edip hem de dayak mı yedin bir de? Ben sana dayak yersen seni çok fena döverim demedim mi?
Anneciğim babacığım sakin olun, hepsini anlatacağım ama çok kızmak yok, tamam mı? Ne olur bana çok kızmayın.
Kim dövdü oğlum seni, çabuk söyle, kim dövdü?
Yoksa yine o fakirin veledi Arda'dan mı yedin dayak? Ulan Rüzgar, Allah'ın fakirini nasıl dövemezsin ya?
Hayır babacığım ya, bir dur, dayak falan yemedim, bir şey anlatacağım ya, bir konuşup durmayın.
Oğlum gerçekten çok kötü dayak yemişsin.
Ya anne anlamak mı istemiyorsun, dayak falan yemedim ben.
Şuna bak ya, nasıl dövdülerse annesine karşı terbiyesiz de olmuş. Bir de ben döveyim de fabrika ayarlarına dön bari Rüzgar Efendi.
Ya bakın size dayak yemedim diyorum, beni dinleyin artık. Çıldırtmayın adamı ya.
İyi söyle bakalım hadi, dinliyorum.
Babacım ben arabayla ufak bir kaza yaptım, çok ufak ama.
Ulan hem dayak yiyip hem de arabayla kaza mı yaptın lan sen?
Ya sabır ya, dayak falan yemedim.
Aa oğlum seni bir kara Yazdırsaydık keşke. Sürekli dayak yiyorsun.
Neyse şu arabayı göster bakayım bana, ufak bir kaza diyorsun. Eğer gerçekten ufak değilse bir turda ben döverim seni Rüzgar.
Baba ya bak aslında şey diyeceğim sana.
Söyle oğlum, ne diyeceksin?
Bankaya gidip kredi mi çeksek ya, sonra öderiz, en azından karnımız doyar birkaç gün.
Aa evet oğlum, çok mantıklı. Gidin kredi çekin, bankadan para alın hadi ya, karnımız doysun.
Arda oğlum aferin, süper fikir, süper fikir.
Hadi babacım madem yürü bankaya gidelim.
Bak babacım araba burada, çok ufak bir kaza, sen de göreceksin.
Lan bunun neresi ufak Rüzgar lan? Arabam canım arabam, ne oldu sana canım arabam?
Babacım çok özür dilerim ama sana geleceğine bana gelsin değil mi?
Rüzgar sen benim arabamı bu hale getirdin ya, ben seni öyle bir döveceğim ki mala gelecek şimdi. Allah sana, Allah şımarı, Allah kafana bunları, Allah.
Babacım vurup durma, canım çok acıyor baba, vurma.
Kapa lan çeneni, sen kimsin benim arabamla kaza yapıyorsun lan, kimsin lan sen?
Babacım ne olur çok canım yanıyor, vurma.
Babacım Rüzgar'la zengin amca değil mi şunlar ya?
Evet oğlum onlar, baksana yerde de araba var.
Allah Allah ya, kaza mı yaptılar acaba?
Ne bileyim oğlum, anlamadım ki, anlamadım.
Aa zengin amca Rüzgar'ı mı dövüyor yoksa?
Evet oğlum koş, Rüzgar'ı kurtarmalıyız. Ne yapıyorsun lan sen, vurup durma lan çocuğa, Allah sana.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Rüzgar iyi misin kardeşim?
Baba hayır vurma vurma.
Rüzgar oğlum merak etme, baban yerde vurmuyor artık sana.
Çok canım acıyor ya fakir amca, harbi canım çok acıyor.
Oğlum Rüzgar merak etme, biz yanındayız oğlum.
Rüzgar oğlum ne oldu, anlat bakayım, baban niye vuruyor sana?
Arabayla kaza yaptı, o da beni dövüyor o yüzden.
Senin bir şeyin yok değil mi?
Hayır ya, sadece gözüm morardı.
Ulan zengin, utanmıyor musun lan küçücük çocuğu dövmeye, utanmıyor musun?
Sana ne lan, Allah fakiri benim oğlum değil mi? İster döverim ister severim.
Hayır Rüzgar artık benim oğlum.
Al senin olsun, zaten benim öyle bir oğlum yok artık.
Gerçekten bu fakir amca beni evlat mı ediniyorsun?
Evet Rüzgar, ama sen de istersen tabii ki.
Tabii ki isterim ya, hep beni sevecek, kollayacak bir ailem olsun istemişim de. Eski babam bana her şey için kızıyor, sürekli dövüyordu.
Rüzgar yani şimdi biz kardeş oluyoruz değil mi?
Evet oğlum, siz artık kardeşsiniz.
Oley be, ben Rüzgar'ı çok seviyorum zaten. Böyle bir kardeşim olsun istemişimdir hep.
Ben de seni çok seviyorum Arda, iyi ki kardeşim oldun ya. Bu arada çok özür dilerim Elif için seni sattığım için.
Ne olacak oğlum, kardeşler arasında böyle şeyin lafı mı olur?
Ulan çok canım acıyor fakir, bu hala ambulansı araya, nasıl vurduysan her yerim acıyor, kalkamıyorum ayağa.
Elif ağırdır biraz.
Arda ya, sizin burada ne işiniz vardı?
Ya oğlum hiç paramız yok ya, bankadan para çekecektik, kredi çekecektik. Parasızlıktan yemek yiyemiyoruz kaç gündür ya.
Oğlum saçmalamayın, kredi falan çekmeyin. Ben zenginin oğlu diye gözüktüğüm için bütün parasını alabilirim. Nasıl olsa artık yeni ailem sizsiniz. Gelin bütün parasını çekelim şunun.
Hayır lan, sakın öyle bir şey yapmayın.
Gel durdur bizi durdurabiliyorsan, daha ayağa kalkamıyorsun be.
Buyurun efendim, bankamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Aa Milkshade değil mi ya bu, şimdi de bankacılığa başlamış.
Şey, ben zenginin oğluyum da onun bütün parasını çekmeye yetkim var mı?
Ee, ben hemen bir kontrol edeyim.
Arda çok zengin olacağız, çok zengin.
Evet, şimdi kontrol ettim. Ee, bütün parayı çekme yetkiniz var. Hepsini çekmek istiyor musunuz?
Evet, hem de hepsini.
Peki o zaman kasadan bütün paranızı alabilirsiniz. Arkadaş size yardımcı olacak.
Buyurun efendim, gelin, bütün paranız burada, hepsini alabilirsiniz.
Allah be, şu paraya bak be, şu paraya bak.
Yaşasın babacım ya, zengin olduk be, yaşasın.
Hadi bütün parayı alın gelin de gidelim ya, yeni ailemle vakit geçirmek istiyorum.
Miray bak, Rüzgar bizim yeni oğlumuz.
Ay gerçekten mi? Ben Rüzgar'ı çok seviyordum zaten. Oğlum senin yüzüne ne oldu?
Boş ver anneciğim ya, uzun hikaye ya.
Bak Miray, artık Rüzgar sayesinde çok zenginiz, çok zenginiz. İstediğimiz her şeyi alabiliriz, her şeyi yapabiliriz.
Evet anneciğim ya, istediğinizi alın, istediğinizi yapın.
Yaşasın be, yaşasın, iyi ki Rüzgar kardeşim oldu. Anneciğim bak, Burger King'ten de dört tane hamburger aldık ya, hadi karnımızı doyuralım. Hayatımda ilk defa Burger King yiyeceğim ya, çok şanslıyım.
Zengin Bey, hastane faturanızı ödemelisiniz.
Kardeşim iyi güzel diyorsun da bütün paramı çaldılar, neyle ödeyeceğim?
Ben anlamam Zengin Bey, gidin dilenin, parayı getirin.
Ulan fakir, ulan Arda, ulan Rüzgar. Ne olur bana para verin, hastaneye ödemeliyim. Karnım da çok aç, ne olur para verin.
Rüzgar oğlum, şurada dilenen eski baban değil mi?
Babacım harbiden o ya, zengin amca o.
Bana ne ya, kimse ki beni dövüyordu, o kötü biriydi. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın, babamın yaptığı çok kötü bir şeydi.